Keşkek var. Çok güzel keşkeğimiz var.
Günün anısına büyükçe bir pasta yaptık ve bu pastamızda on beş bin liraya bir vatandaşımız satın aldı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimizin kendi el emeği ürünleri bu şekilde bir kermeste değerlendirip gelir elde edip bunu Gazze'mize kullanmak hepimizi mutlu etti. Katılım gösteren, destek veren tüm vatandaşlarımıza, öncelikle okulumuz çalışanlarına, öğretmenlerimize teşekkür ediyorum.
Çok eğlenceli.
Filistin halkının yanında olduğumuzu göstermekten gurur duyuyoruz. Filistin'deki zulmün en kısa zamanda son bulmasını diliyoruz.
Filistin Gazze için yaptığımız kermeste önemli bir uygulamaya, dayanışmaya katkıda bulunduk. Kermes sayesinde elde ettiğimiz gelirle Gazze'de kanayan yaralarımıza bir nebze de olsa merhem olmak istiyoruz.
Şey dersen konuşurum, söylerim. Hatta He.